Evet arkadaşlar, bugün Friends Gamer'la Kutix'le Among Us oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımızda Allah var.
Among Us.
elli dört sikici.
Hadi
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Başlatın şunu, başlatın.
Hadi başla başla.
Ananı pompa sokacağım.
Hadi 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 hadi. hadi.
Biraz oyunu anlat adamlara, oyunu anlat.
Oğlum mikrofon kapat.
Tamam.
Helal valla.
Montaj da yap.
O oyunu anlat.
Mikrofon kapatın, mikrofon kapatın. Hadi.
Ya bu orospu çocuğu her maçın girişinde ne böyle anons geçiyor? Amına kodum oyunu. Oyunda da konuş böyle.
Kapat sen de gel.
Gülmekten yapamıyorum.
Boşlar yapıldı.
Video kapanış yaparken söyle de ben yapamam.
Ali bunu nasıl yapacağız Ali?
Aşağı çek gülüm.
<clears throat> Ne oldu?
Adam
Kim öldü?
Beyler, beyler aşağı giden birini gördüm ama kimdi hatırlayamadım. İnanın hatırlayamıyorum. Şafak, Şafak bizim yanımızda aşağı giden kimdi?
Şeyden geldim ben.
Şafak bizim yanımızda aşağı giden kimdi?
Admin Admin'den storage'a geçtim, oradan elektriğe geçtim.
Kanka, Aa, vallahi görmedim. Lan.
Aa, ben a- Admin'den geldim elektriğe.
Ben de elektrik odasındaydım da.
Ya yıkık, ya yıkık res ya da
Aynen.
Ben taş vuruyordum.
kahverengi. Ya yıkık res ya da kahverengi.
Hayır ben değilim.
Kanka ben orada değilim.
Ben en, ben en soldaydım. En sola doğru gidiyordum elektrikten
Ben ben şeydeki bak ben oksijendeki çöp boşaltma şeyini bitirdim.
Beyler, beyler.
İlk başlarken şey görmemişim. Yukarıki çöp boşaltmaya gittim.
Beyler bilmiyorum ama bu adamların infoları neden kabul olmayabilir biliyor musun? Çünkü Mehmet'in öldüğü tarafın çok yakınında bir tane şey var. Havalandırma var. Oradan kaçmış olabilirler yani, anladın mı? O infolara çok güvenmiyorum ben açıkçası.
<sighs> Olabilir.
Bilmiyorum şimdi. Ama oğlum Şafak
Başka
Bilmiyorum, ben değilim.
çok Şafak iyi düştü, aşağıda giden kimdi?
Kanka ne bileyim ya, o kadar aklımda kalmıyor ki amına koyayım. Oyunu çözmeye çalışıyorum.
O arada ben görevi hatırlamıyorum.
başka fikri olan var mı?
Aynen aynen sal.
Bir
Bence de skip.
İçeri gel.
<laughs> Kim verdi lan o sözü?
Ali verdi.
Tamam kanka mikleri kapayın.
Anons.
Aga kesin Talos.
Olsun kardeş, Türkiye'de engelli arkadaşlarımız var. Onlar da o şey dinlesin anlıyor.
Kulaklık taksınlar kardeşim, ne diyeyim.
Biz bu videoyu onlar için yaptık. Bak peşimden bir orospucu geliyor.
Ama alt yazı yok değil mi Sardı?
Konuşmasana orospu çocuğu.
Kulaklık tak.
Ben mi öldüm?
İçeri gel.
Beyler, beyler, beyler.
Ölme.
Rules bas.
Yıkık Kulesi.
Aynen.
Beyler, beyler.
Ben düz görev yaptım.
Yiğit var ya, büyük ihtimalle beni admin odasından çıkarken kapıda sıkıştırmaya çalışacağım ama ben o kadar a- esnekliyim ki kapının arasından geçtim kurtuldum.
Ne, ne, nerede, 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 nerede?
Admin room'dan çıkıyordum, yanımdaydın sen de. Mal R P S yapma.
Admin odasında kapı yok ki, ne diyorsun sen?
Admin odasının çıkışındaki kapı işte.
Kapı var bu arada.
Kafeteryaya çıkan kapı.
Orada kapı yok.
Var, kafeteryaya çıkan tarafta kapı var. Yıkık Kulesi abi.
Kapılar kapalıydı evet.
Aa, sus. Oğlum ben orada kart kaydırdım, yanından geçtim aşağı in bakma.
Ali emin misin? Ali emin.
Bence
Bana atıyor, bana atıyor.
Yo abi ben emin değilim abi. Ben ben verdim oyumu.
ben, bence Frank Gamer.
Kanka bu arada Rules'teyiz Ali o kadar bok attığına göre.
Imposter suçu bana atıyor.
Ama ama Allah'la sola kaldım. Abi bana vermeyin o zaman.
Ben, ben kart kaydırıp
Ne yapıyorsunuz?
Kanka anlamayız o kadar bok attın çocuğa.
aşağı aşağı dur. Ben, ben admin odasında kart kaydırma görevini yapıp aş- sus be.
Oğlum Allah Allah beni doğrula, Allah beni.
Sa Rules'teyse Ali.
Ben admin odasında dur.
Zeynep beni doğrula.
Kanka Rules'e ver.
Zeynep bana Zeynep söyle.
Ver gitsin.
Beni beni bir dinle bir. Beni bir dinle.
Ay, hayır ben değildim.
Ne sizin ben amınızı sikeyim.
Ali'ye Ali'ye.
Abi çok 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 şey oynadı ama.
Abi çok çok körü körüne gittiniz bu arada Yiğit'e. Üzüldüm ben şahsen. Ha buradaymış.
Abi bir dakika bir oy vermeyin. Bir dakika bir oy vermeyin. Bir dakika bir oy vermeyin. Bak bir durun.
Hüseyin bir şey diyeceğim. Niye reaktörden geri
Dur dur bir dur.
Abi ben orada
döndün orada sabotaj varken?
Close değildi.
şey sandım. Alt tarafta bir de üst tarafta vardı ya bir şeyler.
Kahverengi de değildi.
Oradakiler sandım değilmiş. Sen geri
Abi bir dur.
Hayır sen ha- o odadan dışarıya çıktın bak gördüm ben seni.
dönünce dedim burada bir evet çıkacağız şöyle sandım. Bir altta bir üstte bir görevler daha var ya onlardan biri sandım. Baktım sen içeri girdin. Dedim galiba bu içeride bir şey var. Ben de gireyim dedim, yukarıda varmış, bastım oraya.
Ömer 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 normalde bu görevi biliyordu. Biraz önce yapmaya geldi.
Ben de kanka çünkü a- ben girdim bu çıktı dışarı dedim garanti öldüm ben.
Oğlum Oğlum ben de şaşırdım. An- Ya me- mesafe küçük. Ben ortadaki görevi yapıyordum. Dedim reaktör eriyip gitmesin diye E S C attım çıktım.
Lan kırmızı görünüyor zaten. Kırmızı görünüyor. Üstte görünüyor. Bizi yeme.
Kanka bu arada çok mal R P'si yapıyor aşırı fazla.
Tam işte altta üstte. Oğlum motorlar var ya, ben motorlar sandım onu amına koduklarım.
Bak.
Kanka mal,
A!
Amınıza,
<chuckles>
mal R P'si ver ver
amınıza koyarım.
Ömer.
ver ver.
Şimdi
Ver.
Tamam ve verin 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 de siktir olun gideyim amına koyayım.
bak, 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 bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak güvenliler. Ben bak ben biraz önce çok yanlış bir oynadım, tamam mı? Neden biliyor musunuz? Çünkü Yiğit'in arkamdan kapıyı kapattığını zannettim. Ben de aradan geçtim gittim ya o orta kafeteryaya. Orada bir Allah'la görüştüm. Tamam, Allah'ı gördüm orada. Zannettim ki bu kapıları kapattı. Y Yıkık Güles beni öldürmeye çalıştı. Ben de kaçtım.
Bana
Bilmiyorum yoksa.
Kanka şey değil bu arada. O Allah değil kanka.
Yiğit ölmüş.
Beraber kaldık öldürmedi beni.
Kanka o o zaman Hüseyin Buruh'la Kutay. Bilmiyorum abi bilmiyorum. Ben ben bilmiyorum abi. Yoksa beni de alsın güvenmiyorsun o kadar.
Kanka ben ben Paper'a verdim.
Abi zaten bana vereceksiniz. Vermezseniz orospu çocuğusunuz zaten.
Ömer çok rollendin Ömer çok rollendin.
Tamam verin siktir olup gideyim gemiden amına koyayım. Sizi orospu çocukları ya.
Ben köylüyüm ya. Ben köylüyüm. Hiçbir şeyden haberim yok. Ben köylüyüm. Aa adam gitti lan.
Ali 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 Ali
Ali zaten.
Ben değilim, ben değilim, ben değilim, ben değilim.
Ali Ali.
Bana aldılar.
<laughs> Oo.
Oğlum niye ku-
E, evet arkadaşlar bugün bu kadardı.
Oğlum niye benim, niye ben hep Kutay'ı görüyorum lan?
Evet arkadaşlar Fanatic Gamer'dan bu kadar bugünlük hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Ya sus be.